Merhabalar arkadaşlar. Şöyle yine app aldım. 3 tanesini kullandım. Şöyle bir tane de çark gelmiş. İndirim var ayrıyeten. İlk önce biz bir otomatik ağımızı falan alalım. Otomatik ağımız yok. Şöyle bir haftalık alalım. Şöyle altın şans parası falan alalım. Alalım şöyle 2 haftalık. 2 haftalık da 3. el alalım. Daha bir aylık alsak bile olur. Bir aylık olsun. Çarka da girebiliriz ama yani yetmez bu. İkinci kata çıkamayız bu çark şeyle. Eple. 200 eple. Bakalım şöyle. Yani ikinci katta kaç eple çevriliyor onu da bilmiyoruz. Manu falan var. Denenir mi derseniz bilmiyorum. Böyle bir 50 eplik bir deneyelim. Bir bakalım durumlar ne. 50 eplik deneyelim. İyi. <laughs> 5 tane yeşil efsun güzel. Kullanırız bir tane. Böyle devam edelim bakalım. Yani ümidimiz inşallah kata çıkarız da. Bak sen be. Demek ki böyle yeşil efsun çok güzel atacak herhalde. Durum onu gösteriyor oyunda. Çark hoşuma gitti ya. Şöyle bir iki tur daha çevirelim. Kasarız yine hepimizi ya. Bir şekilde kasmaya çalışırız. Şöyle bir devam edelim bakalım. Keşke kolay yoldan manumuzu alabilsek ama işte alabileceğimiz gibi durmuyor da. Daha çünkü ikinci kata çıkamadık. Bu şansla zor çıkarız gibi. Bir defa verdi gösterdi. Ondan sonra kandırdı bizi. Ondan sonra salıyor. Kandırdı bizi.
Hadi lan şu bir haftalığı ver bari. Tamam. Tamam. Hadi canım kolay yoldan çık. Bakalım. Tamam kralsın sen. İstediğimiz bir tane Manu. O da çevirebilecek miyiz onu bile bilmiyoruz. Hadi be şunu ver, petimiz yok. Nerede? Hepimiz. <laughs> Son hepimiz. Ah, al kardeşim bu da senin olsun. Al. Al canım benim. Bak şimdi aldık Manu'yu. Şu an aldık Manu'yu. Şu an aldım, sürüyorum. Üf. 3 günlük. Vay be. Şu an almam lazım Manu'yu, evet. Bakıyoruz. 65 hep. Şu an almış olmam <laughs> lazım Manu'yu. Ya bir defa çevirseydik ha. Evet bakalım Manu'muz gelmiş mi? Hani Manu? Allah. Şimdi bir daha bakalım. Depomuza gelmiştir belki Manu. Manu yok. Ver şunu kardeşim. Ver şu artırmayı. Geçmiş olsun. Hepimiz yine boşa harcadık. Manu için. Güzel çıktık. Şöyle bir 500 hepimiz daha olsaymış. 500 hepimiz daha olsaymış. Bir Manu alabilirmişiz.
Biliyorsunuz çark çevirdik. Çarktan pek bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çıkan bir efsunlarımız vardı. Şöyle 12 yaklaşık 11'e bir tane daha aldım da hazır. Geçmedi ona artırma. Aziz Allah diyelim, sabah oldu arkadaşlar. Yani şuna bir deneyelim. İnşallah harcadığımız epe değer bir şey gelir. Bakalım. 15 ateş tekte yakaladık. Güzel. Para eder herhalde. Bunu böylece satalım. Kılıç pençesi de var. Altı şimşeği de var. Çok güzel bence. Bunu satalım. Bir daha efsunlarız. Şöyle arkadaşlar fiyatı 25 M olarak gösteriyor. Bir daha bir bakalım. Daha düşüyor atan olmuş mu? İlk önce ona bakalım. Yani herkese çıkmıştır çark çevirdiği için, o yüzden ucuzlayabilir bayağı bir. Gördüğünüz gibi 25 M. Bizimki 5 efsun. Zaten bir üstü 28 M. 25 M atalım. 14 15 M gibi bir şey. Yani 50 epin bir tanesi çıktı gibi. Bakalım epler ne kadarmış. Aynen. Bir tane epimizi geri aldık gibi bir şey oldu yani. Kaç tane harcadık? 4 tane harcadık. Yani 200 ep harcadık herhalde. Şöyle bir 7 tane mi epimiz vardı? Bir hesap edeyim. 7, 70. Aynen 7 tane epimiz vardı. 4 tanesini harcamıştık. Geriye kaldı 3 tane. Atalım 25 hemen. Ben olsam alırdım abi. Kılıcı da var. Yukarıda kapta böyle dalan malan oldu muydu? Hatta biz bunu daha bir üst bir fiyata atalım. 28.8 iyidir. Bakın biri daha 60, 10 M, 10 M'imiz olsa da şuna şöyle alsak. Biri de 60 yani böyle denemiş. Hiçbir şey gelmemiş herhalde. Bize 10 M lazım. 10 M nereden çıkar? Şunlar ise 800K'dan 3.2 M.
Ben bu 10M bulmaya çalışayım. İlk önce şu sandıkları satayım. Kan taşı alayım ya da bakayım kan taşı alabiliyor muyuz? Tamam. Bir tane kan taşı alayım arkadaşlar. Bir sürgünü bir dolanayım. Sürgünde bir şey bulursak gelelim o zırhı alıp efsun atalım biz. Bu şekilde arkadaşlar, gece saat 5 olduğu için böyle bir birazcık daha çok fazla herhalde çöp var. Şöyle bakalım ne kadar toplamışız, ne kadar sürdü bilmiyorum. Belki yarım saat, belki 40 dakika. Bakalım ne kadar kazandırıyor. Diyelim ki çöp topladınız, 75 levelsiniz. Çıktınız sürgüne. Ne varsa aldım gördüğünüz gibi be. Ne kadar kasarsınız? Bakalım. Şöyle arkadaşlar. 19 M para yaptık. Ayrıca şu kutsamalarla bir 20-21 M olur. Başka çiçekler falan sayarsak bir 20, 22, 23 M'e kadar bir her çıkmaya böyle kasabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Bakayım olmadı ben de arada çıkarım. Şimdi biz zırhımızı alacaktık. Zırhımızı almak için çıktık sürgüne. O zırhı alalım, bir efsun deneyelim bakalım duruyorsa. Durmuyorsa başka bir zırh alalım. Şöyle arkadaşlar deneyelim. Efsunlarımızı. Şimşek falan gelirse biz kullanırız. 15 rüzgar. Yine tekte bir şey yakaladık. Bu para eder mi ya? <laughs> Sanmıyorum ama biz yine buna bir bakalım arkadaşlar. Yine tekte bir şey yakaladık. Yani şimşek falan gelse güzel olurdu. Buna bir bakalım pazara. Şöyle bakalım. 10 ateş, 15 rüzgar, 15 ok, 15 M. 5 M bir fark var. Ne yapsak, atsak mı? Yok. 3 M bir fark var. Bizimkinde ne var? 15 rüzgar, 6 şimşek. Yok ya, etmez bu. HP olması lazım yanında. Yanında HP olsaydı ederdi. Çünkü adam büyülüye çıkacak adam sadece düz 15 takması mecbur olsa takabilir de takılmaz. Biz buna efsun atalım. Şöyle devam edelim bakalım. Bu sefer de rüzgarı kırık geldi. Şöyle bir daha atalım. 10 şimşek, 15 büyü, 20 büyü, 10 çifte. Yani. Hadi bu da son.
1 KHP, 10 pençe, 10 ok, 10 yansıtma falandı filandı. Bunu gidelim biz yine 10 M'e atalım. Elimizde var 10 M'imiz. Hayırlısı. Şimdi gidelim atalım, geri kazanalım. Totale baktığımızda arkadaşlar 28 şuna desek, 10 şuna desek 38, 9 daha 47, 13, 26, 39. 3 tane kuponumuzu kurtarmış oluyoruz. Geri 2 hep kuponumuzu şansa vermiş oluyoruz. Yeter yani ya. Şimdi çöp toplanabilir. Şu an gitsek yine 20 emlik doldurur geliriz. Ya bilmiyorum. Bir bakayım olmadı. Şunları depoya atayım. Birkaç tur dönelim olmadı. Sabah erken. Kimse de yoktur. Ya vardır da yoktur. Birkaç tur bir dönelim. Takılalım. Kalkan deneriz belki yine. Şöyle arkadaşlar yaklaşık bir saat falan bir toplamaya çalıştım. Yani yine iyi topladık. Çünkü bilmiyorum ya. Bayağı bir uğraştırdı. Birazcık da yorgun hissediyorum. Kusura bakmayın. Yani tam da dolduramadım. Birazcık eksik, birazcık fazla. Bakalım normalde böyle bir çöpçülük yapsanız veyahut da yapsak, yapmak isteyenler ne kadar alır? Mesela saat kaçta yaptık biz? 6 ile 7 arası. Yaklaşık bir saat yapmışız. Bir saatte ne kadar çöp toplamışız bir bakalım. Mesela bakın bunları normalde almazsınız. Ben aldım. Artık sıktı, topla, dolaşıyorsunuz, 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 buluyorsunuz, bulmuyorsunuz. Herkese de şimdi Bruce falan var. Nesne markete geldiği için. Ama yine de var yani. Gördüğünüz gibi bayağı da var. Normal saatlerde 3, yani normal şartlarda diyelim, saatlerde değil mi? Normal şartlarda kendiniz sürgünde kasmış olsanız bu kadar mama kasamazsınız. Bilmiyorum yani biz kasamadık. Ama tabii droplar açıldıktan sonra kasılabilir. Gördüğünüz gibi artı 5 mutluluklar. Ayrıyeten üste giden eldiven de çıkardık 2 tane. Bir tane normal 3 saatlik eldiven. Eldivenimiz yoktu. Yani Kızıl'da bir sürü metin kırdım ama hiç eldiven düşüremedim. Düşmüyordu, bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 31.5 M kasmışız. Sadece gidip mama topladık. 4 tane de istiridye kasmış olsak 500K'dan da onu saysak 32, 33.5, yaklaşık 4 tane de kutsama kasmış olsak o da 3M'den 36-37M. Bir saatte 36-37M toplamışız. Ayrıyeten eldivenlerimiz falan şurada gördüğünüz gibi. Sandıklardan da bir şey çıkma ihtimali var. İyi yani. Saatte 40 M. Gece dolandığımız için, gece yaptığımız için biz. Gerçi gece değil, sabah oldu da. Yani kimsenin çok aktif olmadığı saatte yaparsanız böyle 4 saat yapsanız 160'a, 5 saat yapsanız 200'e bir simya eder herhalde. 3 hep kuponu, saatte 3 hep kuponu. İyi yani. Yapmak ister.